Hediye kimden?
Anamdan. Bu.
Bu da anamdan.
Çok yumuşacık.
Tava da anamdan.
Değiştirme şeyi var içinde. Kart istersen değiştirebilirsin de.
Adam kupadan aşağı damlıyor anne.
Ha, ne yapayım oğlum?
Hem de battal boyu aldı.
Şeyin sana aldığı çok güzeldi ya.
Yatağın üstünü örtersin.
Nagihan teyzen mi?
Hmm.
Onun aynısından vardı da dedim onu zaten biliyordu. Farklı bir şey alayım. Değiştirebilirsin. O da ondan iki tane aldım.
O da anneden.
Bu da mı senden?
O ne?
Oğlan tarafını.
Sosyetiyi görüyorsun değil mi? English Home, Madame Kuka.
Tabii.
Çok beğendim. Çok hoşuma gitti ya. İki tane aldım.
Güzelmiş.
İki tane var onda.
Kahvenin yanında şey aldım ben de şimdi. Tatlı var da şey de aldım.
Çerez mi?
Çerez değil de. Ne denir ona ya?
Onu aç, o çok güzel. Bak onu da ben getirdim.
Abo.
Ona
Atamam.
Atatürklü kahve.
çok güzel. Gerçekten çok harika.
Vallahi çok güzelmiş lan. Vallahi en beğendiğim bu.
Atatürk.
Çok güzel.
En güzeli bu yani. Açık ara.
Hediyeleri açayım, gel bakalım.
Ha, şunu da aç bakayım.
Ben ne aldım ki?
Çatalı çekme kız.
<laughs> Çıkacak şimdi senin altında. O kimin borcu?
O da onu. Çiftli. Çek çek çıkar.
Çocuğum borcamı, borcam dolu kelek.
Olsun o başka, o başka.
Ha bu.
Tepsili iki tane lan
Kapaklı borcam.
Ha iki taneymiş.
kapak.
Hayır, kapağı kapağı.
Kapa.
Tamam da ayrı da kullanıyorsun Ayşe. Kapak olunca şöyle.
Tamam da kapağı diyorum.
Ha böyle mi kapak oluyor?
Kapağı da ayrı. Hı hı.
Ha.
Onur'u ev görmeye geldik.
Influencer'a bak sen. <laughs>
<laughs> İm, inf, ne?
Bu yufka.
O yufka iyi.
Ayşe teyzem kırmadan aç.
Influencer. Onur, <clears throat> Onur'u.
Küçük Ayşe'nin mi?
Bu da küçük Ayşe'nin hediyeleri.
He, onu çıkar.
Neymiş hediye bir bakayım.
Bu da bu da Tülay, bu da kuru yufkalar.
Ben seçtim tabii ki.
Onur'a hediye.
<laughs> Şey, ordulu her annenin yaptığı bir şey yani. İlle ki bu kuru yufka gelecek neyse o, ben de oğluma götürürüm artık giderken ne yapayım.
Kaplamalı.
Yoksa da sen götürürsün, sen de annesi sayılır. Onur gittin orada açıyorsun yani, görebiliyor musun Ayşe?
Ya cam bunları kırarım diye şey yaptım.
Tabii özen göster. Biz bugün onları alırken ne kadar yorulduk.
Pasta tabakları.
Aç,
Tamam
Ay çok
aç, aç,
tatlıyı, tatlıyı
güzel.
korkma aç.
buna koyarım.
Ayşe.
Ha açtı mı?
Onur gel, Onur aç.
Çok güzel.
Ben beğendim senin ben de Allah
Güle güle kullanalım.
Sağ ol Ayşe abla. Allah razı olsun. Vallahi hiç gerek yoktu ama bu işi şova döktüğünüz için ben şimdi uğraşıyorum böyle.
Çok harika.
Öbür kayıyor saklıyordum.
Sen gitsen böyle aklına gelmezdi değil mi?
Ha şimdi Tülay yengenkini aç bakayım. Serap'la Tülay yengen onlardan.
Şimdi ağır top geliyor tabii.
Bence bir
Sen büyük bir
Allah
bıçak getir Onur.
çöp poşeti çıkar da. Bir bıçak getir bunun ağzını açmak için.
ben ayarlayacağım. Bıçak mı?
Yapaman, yapaman öyle. Herkül gibi. Yamuk yumuk tuttum kamerayı böyle oraya Herkül.
Onu açtın mı?
Açtım açtım.
Açtı açtı.
Bak benden bir, bir parça çıkmıyor. Kaç parça çıkacak bak şimdi.
Dükkanda kaç tane koli açıyor.
Cici anne olmak
Heh.
Haberimiz yok sizin.
farklı bir şey biliyorsun.
Cici
Yani süt,
Süt annesi değil, süt
anne değil de süt anam
süt
annesi.
ya.
annesi, ne cici annesi sen.
Süt anne. Kaselerine bak.
Tam takım tam.
Oo.
Kopek. Bakır kopek sen.
Fakirim, ne yapayım?
<laughs>
Ben bunda Nazlı ablayla konuşunca düşmanınla mı konuşuyor, <laughs> yengenle mi konuşuyor diyorlar.
Fakir. Fakirim biliyorsun. Düz tabağını da aç, tabaklarını da aç bakalım.
Oo, güzelmiş. Bu da çok güzelmiş.
Sen Murat abinin ikinci evlilisin değil mi?
Bak, bak, bak
La, çok
Yok bir şey söyleyeceğim.
Onur ya.
Ben değilim.
Video çekiyor.
İlkten zaten ağzın yanmış ve at ağızlı adam. Bir daha niye böyle bokuyorsun sen?
patlattı olayı. Yani yapacak bir şeyim yok Nazlı.
Yanlış mı söylüyorum?
Hiç bu videoyu iptal edemem ona göre. Gitti artık.
Hayır söyleme. Hayır atma sakın ama.
Oo, çok güzel.
Aha.
Vallahi çok güzelmiş ha.
Tam takım tam.
Bunun kaselerine de bakalım.
Bak. İşte Tülay anne olmak böyle bir şey yani.
Bak orada kendini övme.
Ne yapacağım?
Şeydi.
Hayatım kendimi övmekle geçecek zaten değil mi?
Kendini övme dursun. <laughs> Kendi aynen öyle.
Bunları da aç. Kullanacaksan aç e, komple kartonları.
Her şeyin gözüne de bırakabilirsin oraya.
Koyarım şeye.
Gerek çok şey değilse tartmayabilir.
Kullanacak tabii de öyle kenara bırakmaya değil Onur, kullanacaksın.
Tartar ya.
Tam takım işte.
Tamam.
Gerisini açmaya gerek yok.
O da şey aynısı işte.
He, düz tabak.
O da servisi, yemek tabağı, pasta tabağı.
He.
Allah razı olsun hepinizden.
Sen hak ediyorsun Onur.
Ben de güle güle kullan.
Allah razı olsun.
Ay.
Şeref.
Mustafa'nın hayatı ne zormuş lan.
Aha
Çatalı
Sen ne, sen
döndü bana.
göstermeyeceğim diye yarım saattir direniyorum burada.
ne zaman evleneceksin?
Ne yapıyorsun diye?
Ne zaman evleneceğim?
Kilo verdim ya, pantolon düşüyor.
<laughs>
Çatal
Güzel bir kız bulursa
Hediye alacağız mı?
görünmesin diye yarım saattir
evlenirim.
<laughs> Ne?
uğraşıyorum.
Heh, oh, çok güzeldi Şeref.
Biz mi bulacağız? Biz mi bulacağız Şeref?
Vallahi bravo.
Güzel bir tane bulursa da dedim, ben şimdi ne yapayım?
Sen benim için bir şey bir şey diyecektin ya hani bu kanalı takip edin falan diye.
Güzel olsun ama ben ne yapayım şimdi?
Neydi lan o? Bir tane film vardı ya, anasına sipariş veriyordu. Dişleri güzel olsun.
<laughs>
<laughs> Zengin istiyorum diyordum.
Şeref. <laughs> Başka?
Zengin değil.
Onur şuraya koymak istiyorsan tabaklarını oraya dizelim.
Ne?
Şu.
Yo.
Hayır, tezgahın tartmazsa şey yaparım.
Hepsini kesin ya. Tartar ya, tartar ya.
Ha şöyle yapsana oğlum gel.
Yüksel yani. <laughs>
<laughs> Adam değildi.
Hadi şimdi ne oldu abi?
Ya, büyük, o büyük lafı o
Ama ben sen kapattın zannettim.
İki anamın gözüne soba düştü.
büyük lafı söylemeyecektin işte.
Ben bilmem.
Ay Tülay çok su.
Görüyor musun?
Triyalı da böyle yapmaya çalışıyor.
Bilerek yaptı değil mi Şeref?
Bak işte günah böyle alınır her zaman.
Bilerek.
Kız böyle yaptı diyorum ki.
He.
Tabanlara tuttum yani.
Aferin kız sana. Kanka süpersin.
Siz hep benim günahımı alın da ben çok hafif bir insan olarak gezeyim şu ortamda.
Zaten günahlardan <laughs> şiştim böyle.
Hadi hayırlı akşamlar.